Hepinize merhaba arkadaşlar, fotoğrafım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, diyelim ki e, PES iki bin yirmi Mobile oynuyorsunuz. Sonra birdenbire e, rakip daha da fazla baskı yapmaya çalışıyor ve bu sefer de ikili baskı yapmaya çalışıyorsunuz ama yapamıyorsunuz. E, bu durumda arkadaşlar bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar, bunu size onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce böyle bir yere gelmemiz lazım. Şimdi hemen başlayalım. Bak, hadi al şu topu. Heh, aldım. Vallahi da hiçbir şey yapmıyorum. Bakın arkadaşlar, şuradan baskıyı aşağı doğru indiriyorum. Kaleci çıkıyor ve engelleme de oluyor. Gördüğünüz gibi. Mesela bir kere daha yapalım. Evet. Ortayı yap. Şöyle uzaklaştıralım. Tamam. Al topu. Al topu. Alsana topu. Ya niye kaçıyorsun? Alsana şu topu. Oh be. Tamam. Baskıyı yapsınlar. İkili baskı. İkili baskı ve top da dışarı gidiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün e, böyle şeyler yaptık arkadaşlar. Yani ya kaleci nasıl öne çıkartılır? Ondan sonra e, kaleci ondan sonra ikili baskı nasıl yapar, yapılır arkadaşlar. Bugün size bunu gösterdim. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı ve videonun sonlandırma vakti de geldi. Neyse arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla gelmesini istiyorsanız yalnız girken kanalıma abone olup bildirimleri de açmanızdır. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.